Buyurun Sayın Yaman.
Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hemşirelik hizmetleri bireyin, ailenin, toplumun sağlığının korunması, geliştirilmesi, hastalık durumunda iyileştirilmesi ve yaşam kalitesinin artırılması amacıyla bakım verme, hekimin hazırladığı tanı ve tedavi planını kanıta dayalı olarak oluşturma, hasta ve çalışan güvenliğini gözeterek uygulama, hasta üzerindeki etkileri izleme, istenmeyen durumda hekimi bilgilendirme ve hasta ve yakınlarının eğitim anlamında ve tüm kayıtları tutma anlamında rolleri üstlenir. Bu genel rollere ek olarak hemşirenin çalıştığı birime göre değişen ek rolleri vardır. Yoğun bakım hemşireliği gibi, acil servis hemşireliği gibi, diyaliz hemşireliği gibi, onkoloji hemşireliği gibi. Bunları anlatmamdaki temel neden şu, hemşireliğin icrasında maalesef ciddi sorunlar yaşanmakta. Mevzuata aykırı olarak hemşireler hemşirelik dışı görevlerde çalıştırılmaktadır. Hemşire lisans düzeyinde hemşirelik eğitimi üstüne ciddi sertifika programları ile hak kazanılan özel dal hemşireliği alanları 2 yıllık tekniker düzeyde eğitim almış sağlık çalışanlarına emanet edilmekte. Bu durum nitelikli bakım ve hasta güvenliği açısından ciddi riskler taşımaktadır. Hemşirelerin görev, yetki ve sorumluluklarının diğer sağlık çalışanlarına devrine izin veren uygulamalara derhal son verilmelidir. Sağlık meslek gruplarının görev tanımları ve sınırları uluslararası standartlara göre tanımlanmalı ve hızla yayınlanmalıdır. Diğer bir hemşirelik icra sorunu yönetsel sorundur. Hemşirelik yasasında yer almasına rağmen hemşireliğin yönetiminden sorumlu olan başhemşirelik sistemi Bakım Hizmetleri Müdürlüğü modeline geçirilmiş, yönetsel kargaşa kaçınılmaz olmuştur. Liyakatten uzak siyasi atamalar, hemşire olmayan yöneticilerin atanması ciddi bir halk sağlığı sorunu ve hasta güvenliği tehdididir. Gelelim en önemli konuya, özlük hakları ve ekonomik koşullara. Emekliliğe yansımayan ek ödemeler, sabit ek ödeme, teşvik ve benzeri uygulamalar iş barışını bozmakta, çalışanları ve emeklileri açlık sınırına itmektedir. Emekliliğe yansıyacak tek kalemde maaş uygulaması şarttır. Teşvik uygulamaları iş barışını bozmanın ötesinde hasta güvenliğini tehdit etmekte, çalışanları ise tüketmektedir. Hafta sonu ve gece çalışmaları mutlaka yüksek ücretlendirilmeli ve fiili hizmete yansıtılmalıdır. Hemşirelik 24 saat prensibine göre çalışan bir meslek grubudur.
Personel eksikliği yasal sınırların çok üzerinde çalışmaya neden olmakta, hemşire açığına fazla çalışmaya rağmen diğer sağlık meslek gruplarındaki açıklar da hemşirelikle kapatılmaya çalışılmaktadır. Hemşireler görev tanımlarında olmayan çok sayıda hizmeti eş zamanlı olarak vermekte ve tükenmektedirler. Derhal atama bekleyen 100 binden fazla hemşirenin ataması yapılmalıdır. Hemşire ve diğer sağlık çalışanlarının görev tanımları dışında çalıştırılmasına son verilmelidir. Yoğun bakımlar gibi kritik alanlarda hemşire sayıları ve nitelikleri uluslararası standartlara göre belirlenmelidir. Son olarak giderek ülkemizde ikinci plana atılan fakat düzgün bir sağlık sistemi kurgusunda güçlendirilmesi gereken halk sağlığı hemşireliğine bir vurgu yapmak isterim. Evde bakım, ana çocuk sağlığı, toplum ruh sağlığı, iş sağlığı, okul sağlığı, tutuk evi hemşireliği gibi alt grupları içeren bu hemşirelik sistemi giderek zayıflamakta. Oysa toplum sağlığının güçlendirilmesi, sağlık ekonomisinin güçlendirilmesi demektir. Konuşmamı bitirirken Türkiye'de 100 bin kişiye düşen hemşire sayısının 343 olduğunu, benzer yapıdaki Almanya'da bu sayının tam 4 katı olduğunu vurgulamak isterim. Dahası hastalık yükümüz Almanya'dan çok daha yüksektir. Hayat koşullarının ağırlığı, yoksulluğun giderek derinleşmesiyle yetersiz beslenme ve çevresel etkenlerle hastalık yükümüz artmıştır. Yoksulluk artık bir halk sağlığı sorunudur. Son 20 yılda yaşlı nüfusun artışı, tarama programlarıyla saptanabilecek kanserlerin tırmanması, kötü beslenme ve hareketsizliğin yarattığı obezite, 20-80 yaş arası nüfusun %15'inin diyabetik olması hastalık yükünü artıran temel faktörlerdir. Yıllık hekime müracaat OECD ülkelerinin yaklaşık 2 katıdır. Kısacası toplum giderek daha fazla hasta olmakta ve giderek daha fazla sağlık kurumunu ziyaret etmektedir. Hal böyleyken nitelik ve nicelik olarak güçlendirilmesi gereken hemşirelerin sorunları göz ardı edilmekte ve bunun riskini hepimiz taşımaktayız. Teşekkürler.